Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Yine bir şey vermedi. Bu kutuyu da açtım. İki tane bir şey geliyor. Ne geldi? Yıldız gücü. Pardon, aksesuar ne geliyor? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben. Bugün sizlerle birlikte yeni karakter Colette geldi. Şöyle göstereyim. Colette geldi. Ve yeni Brawl Pass sezonu geldi. Ben buradan birazcık biriktirdim. Şurada 10 taşımızı alalım. Önceki sezondan da 10 tane büyük kutu biriktirdim. Bundan da 2 tane büyük kutu, bir tane küçük kutumuz var. Toplamda 12 tane büyük kutumuz var. Bunlardan Colette veya başka karakteri çıkarmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Bu arada başlamadan önce videoya like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok çok mutlu edersiniz ve hazırsanız ilk kutumuzu açıyorum. 61 yazdı. Hiçbir şey vermedi. Tamam, ikinciyi açtım. Bundan da bir şey vermedi. Üçüncü kutumuz yine bir şey vermedi. Yedinci kutu yine gelmedi. Bir aksesuar ver bari ya. <clears throat> Açtım, yine vermedi. Yine açtım, yine vermedi. Böyle bir şey yok. Açtım, yine vermedi. Bir tane daha kutu. Yine bir şey vermedi. Bu kutuyu da açtım. İki tane bir şey geliyor. Ne geldi? Yıldız gücü. Pardon, aksesuar ne geliyor? Yine aksesuar. Büyük kutudan iki tane aksesuar geldi. İnanılmaz. Şuradan savaş kutumuzu açalım. Bir şey çıkmadı. Buradan bir büyük kutu daha. Yine bir şey çıkmadı. Buradakini de açalım. Ne çıkıyor? Hiçbir şey. Elde var iki tane aksesuar. Tara'nın ve bu güzel ya. Bu güzel. Bir de Dynamike'ın ikinci yeni şeyi. Maalesef bir şey yapamadık. Maalesef çıkmadı. <laughs> Ya karakter çıksa ne güzel olurdu ya. Cidden çok sevinirdim.
Arkadaşlar bu arada oranıma bakmak istiyorum. 700'lerde bir şeydi en son. 749. Yükselmemiş galiba. Gerçekten bir karakter çıksa çok güzel olabilirdi. Mesela Max. Max'i çok istiyorum ama çıkmıyor şansıma. Ama ilk defa Brawl Stars'a başladım başlayalı büyük kutudan iki tane bir şey verdi. Hem de sonuncudan. Colette de böyle bir şey. Crow. Spike çıksa çok sevinirim. Videoda var ya, çıldırırım. Böyle Mr. P var. Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Ben böyle kutuları biriktirip mesela 30'a kadar gelip video çekebilirim. Kutu açılımı falan. Arkadaşlar burada şöyle bir şey de söyleyebilirim. Bu arada rozet paketi var. Sonuncu şeyde. Dükkanda böyle 30 taşlık güzel bir şey var mı? Yok maalesef. Maske Spike. Buradan bir tane şey açayım mı ya, bir kutu? Bir şey çıkmaz. Açmak istiyorum hem de açmamak istiyorum. Açsam mı? Açıyorum ya. <laughs> Açayım mı? Açtım ya. Vallahi açtım da. Yıldız gücü Rosa'nın dikenli eldivenleri geldi. Bir karakter çıksa ne güzel olur var ya. Yıldız gücü geldi ama gerçekten güzel. Rosa'nın süper özelliği etkinken yumrukları 220 hasar verir artı. 3 tane şey çıkardık ama hepsi de aksesuar veya yıldız gücüydü. Şöyle Leon'unki çıksa daha güzel olurdu ya. Max var ya. Max ver ya. Allah'ını seven <laughs> Max. Bu arada botları kapatma özelliğini ben çok beğendim. Bir tane hesaplaşmaya girelim mi ya? Şöyle bakalım kimler varmış.
3 3 pardon 2 aksesuar yazamadım, dur.
A few moments later.
Yıldız gücü. Yıldız gücüydü değil mi lan? Ha. Bu arada Yusuf da daha yeni başladı. 1200 kupada mı ne? Sprout çıkardı ya. Şansım yok ki benim. Arkadaşlar. Oranımız bir yükselmemiş ya. Ne güzel. Çok güzel aynen ha. Çok güzel. Aynen. Aha. Karakter <laughs> istiyorum. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmazsanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Kutu açılmış şerefine sizlerden bir 5 like istiyorum. <laughs> 5 like. Çünkü 10 like gelmiyor. Kimden? What? Ne de? <laughs> Max istiyor. Yom. Yom. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.